46. Bölüm. Gil ile Gilot'un başına gelenler. Paris'ten hareket eden 9. Charles'ın mahiyetinde Duc de Guise ve Mareşal Denville'de bulunuyordu. Henry de Montmorency hareketinden bir gün önce Kahya Guise'i çağırarak Lahaş sokağındaki evde bulunan mahpus kadınlar hakkında uzun uzadıya talimat verdi. Sözünü bitirirken bir de konağın mahzeninde bir leş olacak. Onu da oradan kaldır, dedi. Şu kudurmuş kavgacının leşi değil mi efendim? Onu oradan kaldırır, Sen nehrine atarım. Ertesi gün Giz, Pardaillan ortadan kaybolduktan sonra başındaki büyük külahını çıkarmış bulunan yeğeni Gilot'u çağırdı. Gilot, o gece önemli bir işimiz var. Vaka bu iş o kadar hoşuna gitmeyecek bir işse de ne çare yapacağız. Senin anlayacağın mezarcılık yapacağız. Konağın mahzeninde çürümeye başlayan bir leşi kaldırıp Sen nehrine atacağız. Gilot'un ahmak suratında bir gülümseme belirdi. Şu melun Pardaillan'ın mezarcılığını sevinçle yaparım, dedi. Gilot hemen bir bıçak alarak bunu bilemeye başladı. Giz sordu. Bıçağı ne yapacaksın? Kulaklarını keseceğim. Kimin? Pardaillan'ın. Hiç bir cesedin, bir leşin kulakları kesilir mi? Kesilir. Çünkü alçak herif hep kulaklarımı keseceğini söyleyerek beni korkutuyordu. Kahya gülümsedi. Hadi işe başlayalım. Giz beline kısa bir kılıçla iki tane tabanca yerleştirdi. Gilot süprüntü taşımaya mahsus küçük arabayı hazırlayarak buna bir merkep koştu. Amcası, bir de ip al, dedi. Boğazına büyük bir taş bağlayacağız. Nihayet hareket ettiler. Giz bir elinde fener tuttuğu halde yürüyor, Gilot da arkasından eşeğin yularını çekerek geliyordu. Böylece dememeye geldiler. Arabayı konağın avlusuna çektikten sonra kapıyı tekrar sıkıca kapadılar. Ondan sonra ilk işleri kilere inerek heyecanlarını gidermek için bol bol şarap içmek oldu. Şimdi işin ikinci kısmına başlamak zamanı gelmişti. Temple hapishanesinin saati gece yarısını vururken yavaş yavaş mahzenin önüne geldiler. Kahya önce sürgüyü çekti, sonra anahtarı kapıya sokarak iki defa çevirdi. Kapı aralandı. Giz hemen mendiliyle burnunu tıkadı. Ne kadar pis kokuyor. Elbette kokacak. Leş yarı yarıya çürümüş olmalı. Bunu çabuk götürüp atalım, yoksa bütün konak leş kokusu içinde kalacak. Gilot kapıya bir tekme vurduğu halde açılmadı. Bundan korkan budala kısık bir sesle "Neden açılmıyor?" diye sordu. Neden olacak? Herif can korkusuyla eline ne geçmişse gebermeden önce kapının arkasına yığmış olacak. Bunun üzerine aralıktan içeri elini soktu. Güç bela kalaslardan birini yerinden oynattı. Herhalde kapıyı tutan esas direk bu olmalıydı ki diğerleri kolay kolay devrildiler. Yarım saat sonra bir şey kalmadığından kapı rahatça açıldı. Giz fenerle önde, Gilot mükemmel surette bilediği bıçağını elinde tuttuğu halde arkasında merdivenleri indiler.
Gilot, "Kavgacı herif şimdi cezasını çekecek. Kulaklarını keseyim de beni korkutmanın cezasını görsün. Fakat nerede acaba? Pis kokular bizi onun yanına götürecek." Mahzen çok genişti ve birçok oda bölmeye ayrılmıştı. Sırasıyla bunları dolaşmaya başladılar. Gilot ne görse, "İşte!" diye bağırıyordu. Fakat az sonra bunun ya bir fıçı ya bir kütük olduğunu anlıyorlardı. Bir köşede bir yığın kemik gören Gilot, "İşte kemikleri!" diye bağırdı. "Leşini sıçanlar yemiş. Kulaklarını kesemeyeceğim için doğrusu çok üzüldüm. Aptal! Bunlar insan kemikleri değil. Ya ne?" Giz bir daha muayene ettikten sonra, "Domuz pastırmasının kemikleri." Gilot da yerleri dolduran boş ve kırık şişeleri gösterdi. "Şarap şişeleri. Alçak herif. Gebermeden önce en âlâ şarapları içmiş hem de pastırmaları yemiş. İntikam almalıyız!" diye haykırdı. Şimdi mahzenleri daha büyük bir hiddetle dolaşmaya ve araştırmaya başladılar. Fakat bütün araştırmaları sonuçsuz kaldı. Her tarafı karış karış aradıkları halde Pardaillan'ın cesedini bulamadılar. Giz, "Şaşılacak şey!" diye mırıldandı. Gilot, "Herhalde sıçanlar yediler. Fakat öyle bir yemişler ki kemiklerini bile bırakmamışlar," dedi. Giz de sonunda buna inanmak zorunda kaldı. Çünkü tekrar tekrar her tarafı araştırdıkları halde bir şey bulamadılar. Kapı gayet sağlam bir şekilde kapalıydı. Mahzende bundan başka dışarı çıkabilecek tek bir delik bile yoktu. Giz, "Galiba nihayet ahmak kafana doğru bir şey düşünebildin," dedi. "Sen nehrine kadar gitmemize de lüzum kalmadı. Ben en çok herifin kulaklarını kesemediğime yanıyorum." Yapılacak başka işleri kalmadığı için merdivene doğru yürümeye başladılar. Giz her zaman olduğu gibi yine öndeydi. Fakat merdivenin daha ilk basamağına basar basmaz gözleri fal taşı gibi açıldı. Çünkü az önce ardına kadar açık bıraktığı demir kapı kapalıydı. "Belki de kendi kendine kapanmıştır," diyerek yıldırım gibi yukarı çıktı. Kapıyı açmak istedi. Fakat o zaman kapının kilitlenmiş olduğunu da dehşetle gördü. Demek kendileri aşağıdayken biri kapıyı kilitlemişti. Merdiveni çıkmakta olan Gilot sordu. "Ne oldu?" "Ne olacak? Buraya kapatıldık." "Kapatıldık mı?" "Evet. Biz aşağıda şu azgın herifin leşini ararken bir hırsız veya bir şeytan kapıyı kapayarak kilitlemiş. Şimdi ne olacak? Hiç. Burada ötekisi gibi açıktan öleceğiz." Gilot korkudan titremeye başladı. Tam bu sırada dışarıdan bir kahkaha yükseldi. "Gilot, artık kulaklarını kurtaramazsın. Onları mutlaka keseceğim." Gilot'un saçları dimdik olmuştu. Çünkü Pardaillan'ın sesini tanımıştı. İkisi de korkudan aşağıya kadar yuvarlanarak düştüler. Gilot bu defa aldanmamıştı. Dışarıdaki hakikaten Pardaillan'dı. Son zamanlarda idareli yemesine rağmen pastırması bitmeye yüz tutunca bir kat daha ekonomiye başlamıştı. Acıktığı zaman açlığını olabildiği kadar şarapla gidermeye çalışıyor ve domuz pastırmasından günde ancak 4-5 lokma alıyordu. Yavaş yavaş da ümidini kaybetmeye başlamıştı. Son anda intihar etmek üzere bıçağını daima yanında bulunduruyordu.
Yine böyle kötü kötü düşündüğü bir gün birdenbire kapının sarsıldığını hissederek yerinden fırladı. Gözleri ümitle parlamıştı. Merdivenden çıkarak kulak verdi. Bu sırada konuşan Guise ve Gilot'un seslerini duyunca sevinçle haykırmamak için kendisini zor tuttu. Hemen merdivenin altına saklandı ve Guise kapıyı tutan kalasları kaldırmaya çalışırken kendisine bütün kuvvetiyle yardım etti. Onlar içeri girince de hemen dışarı çıktı, kapıyı üzerlerine kapattı.